Kaza akşam saat 19 sıralarında Çakırlar Mahallesi Düzce Yığılca yolu üzerinde meydana geldi.
Dur, araba çık, araba çık. Çık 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 çık.
Mustafa K'nın kullandığı otomobil Yasemin D'nin meradan ahıra götürmek isterken yolu karşıdan karşıya geçen 3 büyükbaş hayvana çarptı. Kazada sürücü Mustafa K ile eşi Hayriye K yaralandı. Yaralılara olay yerine gelen acil sağlık ekipleri ilk müdahaleyi yaptıktan sonra yaralılar ambulansla Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı.
Nasıl abla durumları?
Kaza anında otomobilin çarptığı büyükbaş hayvanlardan biri çarpmanın etkisiyle otomobilin bagajının üzerine düşerek telef oldu. Bacakları kırılan iki hayvansa yol kenarındaki yeşillik alana götürüldü.